Çocuklar, köpük oyuncaklarıyla oynamak için hazır mısınız? Fatih Selim ve Ela'yı çağırayım mı? Bakın, bunların içerisinde yedek köpüklerimiz var. Bunun içerisinde de yedek köpüğümüz var. Bir tanesi Fatih Selim için, bir tanesi de Ela için. Bunların içine köpük dolduracağız. Bakın bunun içine de. Sonra böyle kocaman kocaman köpükler yapacağız. Çok eğlenceli olacak. Hadi çağıralım. Gelsinler bakalım. Fatih Selim, Ela, bakın size ne getirdim. İkiniz için de köpükler var. Bakın köpüklerinizi bunların içine dolduracaksınız ama dökmeden, tamam mı? Fatih Selim, bu senin köpüğün. Bak şu, bak bunu da al. Bunu al, köpüğü içine dökeceksin. Ela da bunun içine dökecek. Açalım. Tamam, otur anneciğim. Bir dakika. Bunları şimdi Ela'nın amcası gelsin bize yardım etsin. Dökerken şey yapmayalım, yerlere dökmeyelim değil mi? Amcası.
Geldim.
Hadi bakalım bunun içine koyalım.
Ben açayım babacığım.
Üşüdün mü Ela? Ela üşümüş amcası. Havuzdan çıktı çünkü. Bakın bunun içerisinde köpükler var. İçindekini bunun içine dökeceğiz. Fatih Selim'in köpük makinesi bu. Dök bakalım Fatih Selim içine. Dök. Aferin sana. Yandan dökeceksin anneciğim. Hadi. Bak bak köpükleri nasıl döküyor. Gördünüz mü? Ela'nınkini de aç amcası.
Açacağım.
Fatih Selim döküyor. Bak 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 bak. Aa, ne kadar güzel oldu. Ela ağzına sokma. Ela ağzına sokma, amcan geliyor. Dur Fatih Selim yeter. Çok koydun. Hepsi bitti mi anneciğim? Bakayım. Aa evet, tamam oldu. İşte bu kadar. Fatih Selim köpüğünü yapmaya başladı bile. Hadi anneciğim üfle şimdi. Ama elindeki makineyi böyle sallayacaksın, tamam mı? Ela döküyor. Bakın bakın Ela yerlere dökmeden dök, tamam mı?
Bak babacığım, ver bana bak. Bana ver. Bana ver bak.
Üstüne dökme sakın. Hepsini dikkatli bir şekilde yeşil makinenin içine döküyoruz.
Köpürtmemiş, dur babacığım. Köpürtelim şunu.
Oley, bakın bu da köpüklerimizi kullanmamız için bunu böyle açıyoruz. Bakın burada düğmesi var. Gördünüz mü? Bu düğmesini bastığımız zaman çok kocaman köpükler çıkacak şimdi. Doldu mu Ela? Doldu mu? Galiba doldu. Yere dökme sakın. Dur düşmesin. <laughs> Ve bakın işte bakın, gördünüz mü? Köpüğümüze bakın. Aa! Ama öbür tarafı çekememiştim. Evet. <laughs> Efendim yengecim, hadi seni bekliyoruz, çabuk ol. Bak köpüklerin ne kadar güzel çıkıyor. Kocaman köpükler. Oley. Fatih Selim'in köpük makinesinden çıkan köpüklere bakın. Biraz daha aşağıda yap babası, göremiyorum. Evet evet. Oo, hayır olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Bir daha bir daha. Evet bak bak bak. <laughs> Fatih Selim'in bu. Çok güzel.
Wow. <laughs> Hadi. Aa, çok köpük çıktı. Oley. Ela hadi senin köpüğün nerede? Ela da açıyor şimdi. Bak bir dakika, şöyle ters tutma, devrilmesin, tamam mı? Şunu açacağız. Al bakalım, düğmesine bas Ela şimdi. Sonra Salla.
Düğmesine bas, salla. Salla.
Köpükler çıkacak. Bak, aa, olmadı. Bir daha batır. Şimdi tekrar köpüğün içine batır. Amcan sana bir göstersin mi nasıl yapıldığını? Bak.
Bak böyle.
Evet. Öyle yapacaksın Ela. Hadi. Aa, rüzgardan tam olmuyor. Bir dakika. <laughs> Ela yapamadın mı? Tekrar deneyelim. Bir dakika. Sallıyor şimdi amcası. Evet. Aa, işte oldu. Gördünüz mü? Bir sürü köpüğümüz oldu. Ela köpükleri kovalıyor. Oo, süper. Bakın köpükler nerelere gitti. Ta yukarılara kadar uçtu. Amcası ver Ela yapsın. Hadi Ela'da sıra.
Bas düğmesine.
Evet, gördün mü Ela? Çok oldu, çok oldu. Çok güzel oldu. Ela al bakalım. Hadi bir daha yap.
Bas. Bas.
<laughs> Ela olmadı mı? <laughs> Hadi Ela. Hadi Ela yap bakalım. Merak ediyorum. Olmadı mı? Olmadı mı? Elin köpük mü oldu Ela? Neden yapamadın? Dene bakalım bir daha. Ela köpüğü açtı. Bana ver ben tutayım Ela. Ela bana ver ben tutayım, sen yap hadi. Yap bakalım şimdi. Nasıl olacak bir görelim. Köpük çıkmıyor mu Ela? Olmuyor mu? Olmadı mı? Hadi salla. Aa, bir tane ufak çıktı. Hadi Ela yap bakalım. Heh, bunu ben tutayım. Bas düğmesine. <laughs> Olmuyor Ela. Öbürüyle yap. Fatih Selim'inkiyle yap bakalım. Burada masanın üzerinde. Koş onu al. Masanın üstündekine. Onu alalım bakalım. Belki onunla daha güzel olur. Dur onu ben annen açsın. Şimdi Fatih Selim'inkiyle yapıyoruz. Bakalım olacak mı? Salla. <laughs> Aa, işte böyle. Gördün mü? Olmaya başladı. Bir daha yap Ela. Rüzgara doğru böyle biraz sallayacaksın. Tamam mı? Çıkar şimdi, salla. Yana doğru, yukarıdan aşağı değil, yana doğru yapacaksın. Tamam mı? Yap bakalım. Aa, olmadı. <laughs> Bir daha dene. Olmuyor mu Ela? Aa, oldu. Oley. <laughs> Çok güzel oldu şimdi. Bu sefer yapabildin Ela. Bir tane oldu. Şimdi bir tane daha yap bakalım.
Tekrar. Heh. Oo, olmuyor Ela. <laughs> Olmadı. Biz buna başka bir tane daha deterjan koyalım en iyisi. Tamam mı? Ben gidip deterjan alayım. Tamam mı çocuklar? Bir dahaki videomuzda güzel köpükler çıkartalım. Aa, bir tane daha çıktı. Köpüklerimiz yavaş yavaş olmaya başladı galiba. Üfleyerek yap Ela bakalım. Üfleyince belki şey olur. Çalkala biraz. Heh. <laughs> Ela bu işi öğrenecek. Hop, döküldü. Köpüklerimiz yerlere döküldü. Aa, baloncuklarımız da çıktı. <laughs> Geliyor. Köpüklerin peşinden koşuyor Ela. Dökülüyor Ela. Dökülecek şimdi. Azıcık daha döküldü yere. Kalmadı içinde, hiç köpük kalmadı. Yeni köpük almaya gideyim ben en iyisi. Ela bir bay bay yapar mısın bana? Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Fatih Selim sen de bay bay yap bakalım bana. Fatih Selim bay bay yapıyor musun anneciğim? Bir daha yap, göremedim. Bay bay. <laughs>